Ağırlıkları onun tam katı pozitif tam sayılardan oluşan özdeş dört tane kare ve özdeş üç tane blok ile üç yüz gramlık ağırlık şekildeki gibi eşit kollu bir terazide dengededir. Buna göre bir kare bloğun ağırlığı en çok kaçtır? Şimdi ben bir adet karenin ağırlığına on K, üçgenin ağırlığına on N diyorum. Toplamda dört tane karemiz var. dört çarpı on K artı üç tane üçgenimiz var. üç çarpı on N üç yüz grama eşitmiş. Şimdi her tarafı onla sadeleştirdiğim zaman dört K artı üç N otuza eşit olmakta. Şimdi burası çift, burası çift. Buraya da çift ve en küçük değeri verirsem K en büyük değeri alır. Bu yüzden verebileceğim en küçük sayı buraya iki. dört K artı altı eşittir otuz oluyor. Buradan dört K'mızı yirmi dört olarak buluyoruz. K altı geliyor. Şimdi bir karenin ağırlığına on K demiştik. on çarpı altıdan bir karemizin ağırlığını altmış gram olarak buluyoruz.